Bazı insanlar vardır. Hayatımıza bir yıldız gibi düşer ve sonsuza dek ışık bırakır. Şems-i Tebrîzî işte o yıldızlardan biridir. Şems-i Tebrîzî on üçüncü yüzyılda yaşamış büyük bir mutasavvıf, yani bir tasavvuf ehliydi. bin yüz seksen beş yılında İran'ın Tebriz şehrinde doğdu. Gerçek adı Şemseddin Muhammed'ti. Ancak herkes onu Tebrizli Şems yani Şems-i Tebrîzî olarak tanıdı. Küçük yaşlardan itibaren hakikati arayan bir gezgin dervişti. Medrese eğitiminden çok içsel bilgeliğe, kalp gözüne önem verdi. O, kitaplardan değil, aşkın ateşinden beslenen bir bilgiydi. bin iki yüz kırk dört yılında Konya'ya geldi. Bu şehirde hayatının en büyük buluşması gerçekleşti. Mevlana Celaleddin Rumi ile tanıştı. Bu karşılaşma sadece iki insanın buluşması değildi, iki ruhun birleşmesiydi. Şems'in derin soruları ve bakış açısı, Mevlana'nın içinde saklı kalan ilhamı, aşkı ve şiiri ortaya çıkardı. Mevlana artık sadece bir alim değil, aşkla yoğrulan bir sufi olmuştu. Ancak bu yoğun bağ çevredekiler tarafından anlaşılmadı. Mevlana'nın Şems'le geçirdiği zaman öğrencilerinin ve halkın kıskançlığına neden oldu. Ve bir gün Şems ansızın kayboldu. Kimi rivayetlere göre öldürüldü, kimi kaynaklara göre sessizce Konya'dan ayrıldı. Mezarının Konya'da ya da İran'ın Hoy şehrinde olduğu söylenir ama gerçek bilinmiyor. Şems geride çok az yazılı eser bıraktı. Ama Makalat adlı eseri onun fikirlerini ve derinliğini yansıtır. Asıl mirası ise Mevlana'nın kalbinde yaktığı ateştir. Mevlana, Divan-ı Kebir adlı eserinde birçok şiirini ona ithaf etti. Onun sayesinde tasavvufun dili, aşkın dili oldu. Şems sadece bir derviş değildi. O gönülleri tutuşturan bir kıvılcımdı ve hala yüzlerce yıl sonra bile o ateş sönmedi.
VerHuda hayır için yayındayız.